8 üzeri 4 sayısının iki tabanında logaritması alınıyor. Elde edilen sayının iki tabanında logaritması tekrar alınıyor. Her defasında elde edilen sayının iki tabanında logaritması alınmak şartıyla bu işlem en çok kaç kez tekrarlanabilir? İlk önce 8 üzeri 4'ün iki tabanda logaritmasını alalım. 8'i 2 üzeri 3 diye yazarsam 3 kere 4 12. 12 başa düşer. Logaritma 2 tabanda 2 1 olduğu için sonuç 12 olur. Şimdi 12'nin logaritmasını alıyorum 2 tabanında. Bunun sonucuna a dersek 2 üzeri a eşittir 12'den a'ya 3 versem 8, 4 versem 16. Demek ki 3 ile 4 arasında bir sayı. Yaklaşık olarak 3,5 gibi bir şey. Şimdi 3,5'un logaritmasını alıyorum. Üçüncü kez logaritma alıyorum. Bunun da sonucuna b dersem 2 üzeri b eşittir 3,5. 2 verdiğimde 4 oluyor, aşıyor. O halde 2'den biraz küçük bir sayı 1,7, 1,8 gibi bir sayı. Dördüncü kez logaritma alıyorum. Logaritma 2 tabanında 1,7. Bunun da sonucuna c dersem 2 üzeri c 1,7. C'ye 1 versem 2 oluyor. 1'den biraz küçük bir sayı. 0,8 gibi bir şey. Beşinci kez logaritma alıyorum. Logaritma 2 tabanında 0,8. Bunun da sonucuna d dersem 2 üzeri d 0,8. D'ye 0 versem 2 üzeri 0 1 oluyor. Demek ki 0'dan biraz küçük bir sayı. Eksi 0,2 gibi bir şey. Altıncı kez logaritma alıyorum. 2 tabanında eksi 0,2 yazamam. Logaritmanın tanımından dolayı negatif olamaz. Dolayısıyla en çok 5 kez logaritma alabilirim.